Hadi başlayalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Emir'le Minecraft'ta devam ediyoruz. Bu dördüncü bölüm olması lazım. Şimdi gece başladık kanka, bir uyuyalım gel. Çok hızlı başladım.
Olur.
<laughs>
<laughs>
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ulan iç içe uyuyoruz. Kanka iç içe uyuyorduk amına koyayım. Beyler bu bölümü shader'la çekeceğim. Ayarlarını yaptım. İnşallah video kaldı.
Atacak.
Onunu arvadını. Altıma sıçtım. Çok bağırdım galiba kanka, bir çığlık attım da. Buraya
Altından değil ama olsun.
düz taştan yapalım. Ya da kum var, kumla yapak. Sen 1 milyon tane kum kırmıştın, onunla yapalım. O ne yaptık ha?
Biraz fazla oldu ama.
Bir tık ucundan fazla oldu. Şu köşede olması lazım. Aa, şey yok buradaki. Birincisi tahıllar kırılmış. İkincisi buradaki şey yok. O tarım. Onu ben kırmış mıydım ya? Hiç hatırlamıyorum.
Ha, varil mi?
Ha. Anlatamadım bir saatte.
Kanka bir soru mu çeksek?
Kanka sur çekeriz de bu bölüm madeni inek ya.
Mısır gibi.
Ne dedin? Hiçbir eşyamız yok.
Şey golem farmı da yapabiliriz aslında.
Golem farmı kanka, köylü yok ki. Köylü olsa iki tane bak. Üç tane bebek köylü olsa okey.
Ha doğru, çiftleştiriyorduk en son.
Aynen. Onları bir çiftleştirebilsek çok iyi olacak da. Çiftleştiremiyoruz. Patatesler yeni olmuş.
Peki
Onları alalım.
maden mi yapalım, build mi yapalım?
Oy ne oldu lan karpuz? Kanka bir maden yapalım ya. Bir maden lazım.
Okey.
Kanka çapan var mı?
Yok. Bir odun kasalım, madene girelim.
Dur. Taş var mı? Bak 3 tane taşımız var. Düşün yani, o kadar fakiriz şu an. Maden açısından.
Evet evet.
Bir şimdi bir maden yapalım. Oğlum bu karpuz ne hızlı büyüyor lan. 10 saniyede bir karpuz veriyor amına koyayım. Çok iyi de karpuz doyurmuyor, o sıkıntı. Gel bir şu tarafta kanka, önceden geldiğimiz yerde bir şey vardı. Bir sürü.
Böyle uyunur mu sence?
Uyunur uyunur. Çit alalım birkaç tane. Develeri sıkıştırırız gidince. Şöyle odun alalım. Biraz çit yapalım. Tamam. Gel deveyle gidek madene doğru. Kanka şimdi demir aldım.
Kalkan
Şey aldım. Dur kalkan yapalım. Doğru dedin. Şunları alalım. Şunu alalım. Kazmayı alayım.
<clears throat> Bu bölüm maden bölüm gibi olacak bir tık. Kanka iki tane kalkan yapıyorum. Al. Gerisi de kalsın. Odunumuz var, demirimiz var, yemeğimiz var. Tamamdır. Şu patatesleri atayım bir köylere. Hemen. Buradan. Kaçtı.
Anasını sikeyim. Anasını sikeyim.
Onu tut. İki tane bebek olmuş bu arada.
Gel bakayım, gel bakayım. Şeker vereceğim, şeker vereceğim, gel.
Kanka tekne tekne dur.
<laughs> Doğru doğru doğru.
Bin lan. Heh. Bunu nasıl sokacağız? Şöyle sokacağız.
Aa,
Kanka arkamdan blok koysana ben geçerken. Neredesin?
iyi şey. Evet, çok uzaklaşmış, getiriyorum onu.
Lan çık lan köylü.
Şimdi İkinci deve nerede biliyor musun?
Diğeri kaçtı. Lan geri gel. Heh.
Geldi.
Tamam kanka geri geldi, sıkıntı yok.
Tamam.
Bir saniye şunları bir kurtarayım.
Bizim diğer deve nerede? Öldü mü la?
Kanka diğer deve şu uzaktaydı. Uzakta bir yerde nerede bilmiyorum ya.
Ha? Nereye gidiyoruz şimdi?
Kanka şimdi sal bana deveyi.
Ne?
Gel bin. Gideyirik. Şimdi şu tarafı, o çok iyi bir şey ya.
Bir tane eğerden iki kişi birine bir.
Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz aga.
Evet.
Ay yanlış giyindim lan. Bir insene aga. Heh.
Ne?
Şimdi şu tarafa doğru gideceğiz madene.
2 hours later.
Geldik.
Ha.
Ne oluyor lan? Oy. Oğlum ben bir şey böyle çok değişik karardı lan.
Harbiden lan. Benim de öyle biliyor musun? Aynı şeydir mi acaba?
Sildir mi seninki?
Dur.
He benimki de öyle. <laughs> Korktum ama dedim ne oluyor?
Öyle bir hava karardı böyle.
Ha bir anda yok olduk.
Gerek var burada.
Dedim gece mi oluyor acaba? Kanka şuraya sen bir sürsene deveyi, bekle.
Ben de dedim update mi geldi?
Tut deveyi hoca.
Buna sandık koyabiliyor muyuz?
Bilmiyorum ki ya. Onun üstüne çıkabiliyor mu bunun?
Oğlum, evet.
Oha!
Şey. Evet, çıkabiliyor mudur?
Nasıl çıkıyor oğlum?
Çünkü
Kanka içeri sok içeri.
kanka buna sandık koyuluyor galiba.
Olabilir. Buna çıkıyor mu?
Yok.
Ha Allah aşkına. Biz zahmet ama. Tamam. Sen nasıl çıkacaksın?
Ben nasıl? <laughs>
Tekneye bin. Dur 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 dur. Dur lan dur.
Ne oluyor lan? Oyun çöktü.
Nasıl? Videoda senin görürsün nasıl kaldığını. Çok komik ama.
İnelim.
Oh.
Oha!
Ananın o.
Oha! Oğlum bu ne? Sen öldün mü?
Yok.
Aşağıda su mu var?
Kanka var var.
Tamam. Bu ne oğlum?
Oğlum yeni geliyor lan. Yeni geliyor.
Ne?
Bunu sen mi koydun suyu?
He.
Ha. Yeni geliyor.
Oğlum burada hiçbir şey yok ki.
<laughs> Ya atladım o kadar.
<laughs> Oğlum burası sadece aşağı doğru iniyor.
Öldüreyim belki bir şey işimize yarar.
Buradan çıkalım ya. Burada bir şey yok.
5 tane parlayan taşak.
<laughs> Öyle deme o. Aa kömür var. Gel gel kömür alalım. Sonra sansürlemekle uğraşıyorum. Sansürlere de şey koyuyorum kanka. Vak vak koyuyorum.
O tatlı değil.
Gel oğlum, kömür madeni çok iyi bir şey ya. Oğlum evde kömürümüz yok lan. O kadar fakiriz. Demir var, kömür yok. Hatta elmas <laughs> var, kömür yok.
Evet evet.
Eskiden bir tane kızla Minecraft oynamıştım. Kız demir bulunca seviniyor, elmas bulunca üzülüyordu amına koyayım. Onun gibiyim şu an. Ben çıktım bu arada yukarı. Sen neredesin?
Ben de devenin yanındayım.
Sen buraya merdiven yapmışsın, fark ettim. Kanka şu odunlara bir yardım etsene, kazalım. Yanımıza alalım çünkü yok.
İyi.
One eternity later.
Ben geçer ya. Ha. Delik yok ya maden. Şey. Bura ne? Buraya bırakayım ya burada.
Hiçbir şey yok gibi geliyor.
Bir girek bakayım. Şurayı kapatayım mesela. Buradan çıkamaz zaten. Deve burada kalsın. Tamam buradan çıkamaz.
Allahu Ekber.
Ananı arı. Lan ölüyor.
Kanka ölüyorum.
Nasıl? Oğlum sen nerede kalmışsın? Yukarını kaz, yukarıyı kaz.
Çıkılmıyor ki.
<laughs> TP at. Aa, TP atamıyorum.
Bakalım.
Evet, TP kullanıyoruz bu arada. TP'ye de bir şey demezsin yani. Yıl olmuş 2024. TP de kullanırsın aga.
Oğlum öyle bir şeydi ki duvara sıkışınca galiba bir şey kıramıyorsun. Öyle bir şey mi geldi?
Yok kırılıyor. Ben kırdım. Çıktım hatta, ben sıkışmıştım.
Kıramadım. Garip.
Neredesin ki?
Ya.
Kanka deve burada kaldı. Bir yol açsana.
Açayım.
Dur dur dur, açma açma, ben kırdım. Arkanda zombi var. Bin bin. Mal vuramıyor.
O kadar fakiriz ki ama.
<laughs> Kanka o maden bile yok ya. Şura ne?
Yeni mi bu?
Şurada aa, kocaman delik var.
Bak dümdüz gitsene şey var.
Aa bura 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 bura.
Dur dur sağda bir şey var.
Hani. Yo yo o pillager yeri oğlum ha.
Dümdüz git bakayım. Ha.
Tam burada inek dur. Şuraya park edelim.
Kanka bir yardım etseydin ya. Direkt gittin.
Kerem.
Peki.
Koy.
Çıkıyor mu?
Yo, şu şey var ya.
Ha. He. İndir indir. Tamam daha çıkamıyorum. Gel gidelim. Oğlum bu ne?
Bre.
Oğlum benim kovamda su yokmuş ya. Şuradan su alayım. Aha demir.
Has been changed to a non-public.
Ben tam bizim ağacı gördüm. Ay.
Kanka maden yapamıyoruz.
Kanka 12 tane elmasım var.
Ha iyiymiş. Ne?
Bir stek demirim var.
Olur.
O kadar ölmemize rağmen. Ben şunları bir at. Oğlum bizim şeyler nerede? Kömürler. Kömür de yok değil mi?
Bilmiyorum ki hiç ellemedim.
Allah kahretsin ya. Ben videoyu bitiriyorum kanka ben burada.
Ya, koyayım. Tamam.
Bir dahaki videoya işte. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bok gibi bölümde. Ölüp ölüp durduk. Ne maden yapabildik ne bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Oğlum bu videoyu izleyen biri.
Kanka bay bay de artık da kapatayım her seferinde.
Ha, bay bay.